İşlerine gelmez. Çünkü bunlar nokta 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 tek millettir. Ve değerli kardeşlerim, annesinin kucağında bir kız yavru. Anne yavrusunu korumak için ona sarılıyor. Bunlar geliyor, dipçikle anneyi dövmeye başlıyor. Peki nerede dünyadaki kadın hakları savunucuları? Niye sesiniz çıkmıyor? Ya bu tür şeyler Türkiye'de olduğu zaman dünyayı ayağa kaldırıyorsunuz. İsrail'de olduğu zaman hani sesiniz? Niye yoksunuz? Niye bağırmıyorsunuz? İşlerine gelmez. Çünkü bunlar nokta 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 tek millettir. Avrupa'da sınır kapılarında, dikenli teller önünde köpeklerle sıkıştırılarak umutları söndürülen mültecileri Myanmar'daki katliamdan kaçarken çamurlu sularda son nefesini veren Arakanlıları bir an bile biz aklımızdan çıkarmadık. İşte eşim, oğlum, Dışişleri Bakanımız, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız hep birlikte gittiler. Şimdi de biliyorsunuz bu hafta sonu ve hafta başı Başbakanımız yine bir heyetle Bangladeş ve Arakanlı Müslümanların yaşadığı kampları ziyaret ettiler. Niye? Biz bunu İslami, insani ve vicdani bir görev telakki ediyoruz ve bu görevimizin gereğini yerine getirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız bu. Ve bakın dünyada şu anda en az gelişmiş ülkelere yardımda bir numara Amerika gözüküyor. Ama milli gelire oranla baktığımız zaman bir numara Türkiye. Ve bunu yaparken acaba birileri ne der, nasıl bakar değil. Veren el, alan elden üstündür anlayışıyla yapıyoruz. Ve bu bizim ecdadımızdan tevarüs ettiğimiz, inancımızda kaynağını bulduğumuz, kültürümüzde izlerini sürdüğümüz, yüreğimizde daima yaşadığını hissettiğimiz hasletimizin karakterimizdir.
Eğer aksi yönde davranırsak kendi kendimizle çelişmiş oluruz. Özümüze aykırı hareket etmiş oluruz. Biz buyuz. Aslını inkar eden haramzadedir. Biz aslımızı inkar edemeyiz. Dolayısıyla bizim bu konularda izlediğimiz yol, siyaset olmanın veya siyasi olmanın ötesinde milletimizin hissiyatını hayata geçirmektir. Ne diyor şair? Milletin kalbinde yer etmez keder. Asırlar değişir, seneler geçer. Ne kadar karanlık olsa geceler, mümkün mü sonunda sabah olmasın? Evet, asırlar değişir, seneler geçer ve sonunda mutlaka her gece sabaha döner. Bugün yürüttüğümüz mücadele milletimiz ve tüm kardeşlerimiz için gecenin sabaha dönüşünün müjdesini verebilme mücadelesidir. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin en büyük handikabı düşmanlarının büyüklüğü veya gücü değil, kendi içindeki gafilleri uyandırmakta yaşadığı zorluktur. Genç, eğitimli ve nitelikli nüfusumuzla ciddi iş gücüne sahibiz. G yirmi üyesi Türkiye satın alma gücü paritesine göre dünyanın on üçüncü, Avrupa'nın beşinci en büyük ekonomisidir. Türk ekonomisinin makro göstergeleri ve temelleri son derece güçlü ve sağlıklıdır. iki bin ikiden bu yana iki yüz yirmi milyar dolarlık doğrudan yatırımın Türkiye'yi tercih etmesi bunun göstergelerinden biridir. Küresel doğrudan yatırımlar iki bin on sekiz yılında yüzde on üç gerilerken Türkiye'ye gelen doğrudan yatırımlar yüzde on üç artarak on üç milyar dolara ulaştı. Böylece yüz doksan dokuz ülkenin yer aldığı en fazla dış yatırım alan ülkeler sıralamasında iki bin on sekizde bir önceki yıla göre dört basamak yükseldik. Güçlü büyüme performansı, sağlam kamu maliyesi ve küresel krizlere karşı dirençli yapısıyla ülkemiz daha önce benzer şartlara sahip olduğu devletlerden pozitif yönde ayrışıyor.
Küresel ticaret savaşlarının ve finansal piyasalardaki dalgalanmaların etkilerine en hazırlıklı ülkelerin başında geliyoruz. Yeni ekonomi programımızla orta ve uzun vadede sürdürülebilir ve dengeli bir büyümeyi sağlama yolunda kararlılıkla ilerliyoruz. Bilhassa ülkemize doğrudan yatırımların artması için ne gerekiyorsa imkanlarımız dahilinde maddi ve manevi bütün destekleri sağlıyoruz. Cumhurbaşkanlığımız bünyesinde faaliyet gösteren yatırım ofisimiz girişimcilere yatırımları öncesinde, yatırımları esnasında ve sonrasında gereken her türlü desteği ve kolaylığı sunuyor. Bunun yanında bölgesel gelişmeler bağlamında kimi ülkelerle yaşadığımız siyasi gerilimlerin ticari işbirliğimizi olumsuz etkilememesi için çok büyük hassasiyet gösteriyoruz. Ne yatırımcıların ne de ticaret erbabımızın manasız zorluklarla veya suni engellerle boğuşmasına asla rıza gösteremeyiz. İslam dünyasının refahını, menfaatlerini ve ticari işbirliğini siyasi gündemin önünde tutan bir anlayışla hareket edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Aziz kardeşlerim, İslam ülkelerinin ekonomik büyümesi ve refah seviyelerinin artırılabilmesi için gerekli maddi ve tarihi şartlar son derece elverişlidir. Önemli olan İslam ülkeleri arasında etkin bir işbirliği mekanizması oluşturulması ve bunun kararlılıkla hayata geçirilmesidir. Kaçan fırsatları yakalamak bir daha mümkün olmayabilir. Bunun için güç birliği yapmamız, güçlerimizi birleştirmemiz önemlidir. Türkiye olarak hedeflerimize hep birlikte ulaşmak için tecrübelerimizi ve elimizdeki imkanları sizlerle paylaşmaya hazırız. Tüm imkanlarımızla siz kardeşlerimizin yanındayız. Sizlerin başarılarını ve sürdürülebilir kalkınma yolunda attığınız adımları hem kendi başarımız hem de tüm İslam aleminin bir kazancı olarak görüyoruz. Bu konferansı aramızdaki mevcut işbirliğini geliştirecek ve aynı zamanda yeni faaliyet alanlarında tüm dünyaya örnek teşkil edecek projelerin önünü açacak bir başlangıç olarak değerlendiriyorum. Değerli kardeşlerim, otuz beşinci İSEDAK toplantısında yaptığım bir çağrıyı burada bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Çok açık şu ifadeyi kullanıyoruz. Müslümanlar bir bedenin uzuvları gibidir. Nasıl vücudumuzun bir organı acı çektiğinde diğerleri de o acıyı hissediyorsa, dünyanın neresinde olursa olsun kardeşlerimizin dertleriyle dertlenmek bizim ana vazifemizdir.